Merhabalar, bugün size yeni koleksiyonumuzdan yeni eklenen parçalarla beraber birkaç tane kombin önerisi vereyim. Üzerimdeki bağlamalı bluzun Reels'ını çektim. Oradan da bakabilirsiniz. Çok farklı parçalarmış gibi aslında kullanabilirsiniz. En istediğim ve en sevdiğim şey de aslında gardıropta farklıymış gibi kullanabileceğiniz bazı parçalar üretebilmek. Birinci amaçlarımdan bir tanesi ve beden seçmeyen ürünler yapabilmek. Yaz geldiği için artık sıcaklarda müslinlerin değeri daha da artacak. Müslinler bir önceki videoda bahsettiğim gibi gözenekleri çok fazla olan ürünler ama çok sık da dokundukları için çoğu hiç de göstermiyor. Bebek tekstilinde de kullanılan kumaşlar %100 bir emiciliğe sahip ve organik boyalarla, kök boyalarla boyanıyorlar. Bu yüzden de böyle gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceğiniz kumaş. Açıkçası hiçbirinin devamı yok. Sadece siyah kumaşta, siyah müslinde devamlılık var. Onun dışındaki hiçbir renkte devamlılık maalesef ki yok. Çok sınırlı adetteler. O yüzden beğendiklerinizi kaçırmayın lütfen. Pareo gerçekten beachlerde en sevdiğim ve en kullanışlı bulduğum parçalardan bir tanesi haline gelecek. Hemen kendime ayırdıklarımdan. Siz bağlamalı büstiyeriyle beraber kombinleyebilirsiniz. İsterseniz ayrı bikininizin mayonuzun üstüne de direkt bağlayarak kullanabilirsiniz. Emici özelliği olduğundan dolayı da açıkçası çok seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir kumaş. Suyu çok güzel bir şekilde emen, havlu yerine de kullanılan bir kumaş olduğu için özellikle plaj bölgelerinde ve çok hızlı kuruyan, çünkü gözenekleri çok fazla olduğu için içine rüzgarı alıyor, nefes aldıran bir kumaş. Hem de rüzgarı içinden geçirdiği için çok güzel bir şekilde, çok hızlı bir şekilde kuruyor. İnanılmaz kapsül bir bluz oldu. Açıkçası basic tişört giymek istemiyorum. Kolsuz olsun ama yakası hiçbir yeri bir yerine kaçmasın, kol altı çok açık olmasın diyorsanız birebir basic tişört yerine geçecek kumaşlardan bir tanesi. Çünkü pamuk, %100 pamuk bir kumaş. Bu da müslindir. Sadece bunun crinkle'ı dediğimiz büzüştürülerek yapılan uygulama bunda yok. Bürümcük veya crinkle şeklinde değil, düz müslin diye geçiyor bu. Çok pratik, hem giyçik bir ürün. Çok seveceğinizi düşünüyorum açıkçası. Yeni basic'ler bunlar olacak. Ekrulardan en sevdiğim parçalardan bir tanesi de bu gerçekten. Kimono benim yazın favori rengim her zaman ekru. Kombinleyeceksem, yani takım halinde kullanacaksam evet aynı renkleri kullanmayı çok seviyorum. Ama tek bir renk seçeceksem mutlaka ekru renk olur. Çünkü hem jean pantolonlarımla şehirde giyiyorum ki daha önce de bir önceki videoda da bahsetmiştim ve göstermiştim de. Hem plajda giyebiliyorum. Basic bir gömlek olarak düşünün bunu ama uzun versiyon. Bu yüzden de mini şortları çok güzel bir şekilde dengeliyor. Açıkçası buna bir şans vermenizi çok şiddetle tavsiye ediyorum. Bir şort inanılmaz bir renk. Gerçekten her şeyle oluyor. İster kahvelerle, ister hakilerle, ister fümelerle, ister siyahlarla, neyle isterseniz çok kolay birleşecek. Çünkü içinde küçük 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 kahverengimsi böyle kum taneleri gibi geçişleri var ve bu mesela bürümcük şeklinde yapılmış bir müslin. Bu da %100 müslin. Zaten çoğu %100 müslin ve ketenden oluşuyor. İsterseniz Böyle bir takım da yapabilirsiniz. İkisi birbirine neredeyse aynı kumaşlar ama bu keten versiyon, bu müslin versiyon. Ben açıkçası bu yüzden kumaşları da karıştırmayı çok seviyorum. Göz yormasını istiyorsanız iki farklı dokuyu birbiriyle karıştırabilirsiniz. Doğal bir stil istemiyorum diyorsanız işte size önerim bu zincir kemerimizle kullanmanız. Doğal ve casual bir stili biraz daha feminen, kadınsı bir hale getirmek için aslında çok iyi bir alternatif. O yüzden mutlaka zincir kemerlerle birlikte birleştirin müslinleri. Çünkü iki farklı stili birbirine geçirmiş oluyorsunuz ve eklektik bir durum yaratmış oluyorsunuz. Aslında bu bunun kemeri değil ama ikisi birleşince o casual'lıktan, o günlüklükten ya da o salaş tarzdan bir anda şehir tarzına dönüyor. Çok iyi iki tane gömlek rengimiz var. Biri nude renkler, biri kum beji. Gerçekten çok iyi parçalar. Bu keten, bu viskon. İkisi de doğal kumaşlar. Sadece viskon işlemden geçen bir doğal kumaştır. Yani doğal dokuyu işlemden geçirdikleri şekliyle viskon oluşur. Keten %100 ketendir. Tamamen doğal bir iplik. İkisi de çok sağlıklıdır. Emici özellikleri yüksek ve bu yüzden şunun güzelliğinden bahsedeceğim. Önü kısa arkası uzun olduğu için içinize soktuğunuzda arkada çok güzel bir pelerin oluşturuyor. Bu da şortları rahatlıkla giyebilmeniz için aslında çok iyi bir çözüm yöntemi. Çünkü önden böyle gömlek gibi giyiyorsunuz ama arkadan sanki kimonoymuş gibi popoyu kapatıyor. Bundan rahatsız olan insanlar için de yani şort görünümünden, arka görünümünden rahatsız olanlar için de çok iyi bir alternatif ve mayo bikini üstüne de yine güzel bir kamufle yöntemi olacaktır. Bu gömlekler. Bakın hiçbir rengini kaçırmayın diyorum. Çünkü çoğunun devamı gelmeyebilir. Rengi ya çok güzel bir rengi var. Gerçekten bu da bürümcük müslin. Buna da mutlaka bakın. Gerçekten gardırobunuzda bununla buluşabilecek mesela lacivertlerle çok iyi buluşur. Kahvelerle çok iyi buluşur. Ekrularla yine birleştirebilirsiniz. Çok güzel pamuk doku ve rengi de çok çok güzel. %100 keten, inanılmaz güzel bir şort. Gerçekten her gardıropta olmasını istediğim siyah, beyaz, camel. Yani bu üçüncü renk. Çok güzel bir parça ve çok güzel bir dökümü var. O yüzden buna da bir şans verin. İster casual kullanın, kuşağıyla bağlayarak belinize oturtabilirsiniz. Yanlarında yırtmaçları var. Bu yüzden böyle yürürken böyle çok güzel bir efil efil bir hissiyat veriyor ve yine %100 keten doku olduğu için içine çok güzel rüzgarı alıyor ve hiçbir şekilde iç gösterme de yapmıyor. Bu yüzden yazın vazgeçilmezlerinden biri olacak. Bunu atın bavula ve hiçbir şeyi <laughs> umursamadan bir tatile gidebilirsiniz. Çünkü ister şık bir akşam yemeğine götürün, ister bir yaz düğününe götürün, isterseniz akşam bir yemeğe çıkın. Bir gömleğimiz var ki en çok sattıklarımızdan, gerçekten mükemmel duruyor. Jeanlerle kombinleyin, şehirde kombinleyin. Şortuyla çok güzel oluyor. Buraya görseli zaten ekleriz. Kum rengi şortla aşırı iyi duruyor.
Ve isterseniz palazzo paça pantolonlarla da tercih edebilirsiniz. Aşırı iyi. Üstündekinin short versiyonu ve isterseniz aynı takımın bluzu da var. Ve yine müslin kumaşlar, yine %100 doğal doku, crinkle'lı. Bunların şöyle bir özelliği de var. Bunlar ütü istemiyorlar. Yani siz mesela yıkadınız, çamaşır askınıza direkt böyle askıyla beraber asabilirsiniz. O zaman crinkle'ları çok güzel bir şekilde kuruyor. Ve çok hızlı kuruyor zaten. O yüzden bu şekilde asarsanız ütü istemeyen crinkle'lar, çok güzel parçalar ve %100 organik pamuklar. Da kahverengi kimono gerçekten inanılmaz cool bir parça. Hiç kimse de doğru düzgün göremeyeceğiniz bir parça. Bu rengine mutlaka bakın. Mavi jeanler ve beyaz jeanlerle inanılmaz iyi oluyor. Benden de size tavsiye olmuş olsun. Beyaz bir jean pantolonla üstüne direkt giyebilirsiniz. Basic bir tişört yeterli. Vatkalı tişörtümüz de mevcut. İsterseniz böyle vatkalı tişörtlerle de birleştirebilirsiniz. O zaman da bir önceki videoda anlattığım gibi daha böyle bir yapı kazandıracaktır kimonoya ve daha sert hatlar omuzlarda belli olacaktır. Daha iyi taşımak istiyorsanız bu tip uzun parçaları mutlaka vatka kullanmanızı tavsiye ederim. Tulum mükemmel bir parça. Tam bir giy çık. Hiçbir şey düşürmenize gerek yok. Pırt diye giyiyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Gerçekten hiç kombinleme derdi yok. Altına giyin terlikleri, mis gibi her yere gidersiniz. Bütün yaz kurtarıcınız olur. Mükemmel bir parça oldu. Gerçekten bu elbiseye bayıldım. Kollarını özellikle çok geniş balon kol tuttum ki elbisenin havası aslında oversize'lı ya. Dar bir kol açıkçası çok komik olurdu. O yüzden her tarafını böyle iyi volümlü bırakmak çok güzel oldu. Kuşağıyla böyle belinize oturtuyorsunuz ve şahane. Hiç beden seçmeyen, hamileyseniz de giyebilirsiniz. Bedenimi rahat hissettirmek istiyorum, yazın üstüme bir şey yapışmasın istiyorum diyorsanız işte bu o parçalar. Short versiyon geldi. Üzerine kimonosuyla harika bir takım oluyor. İçine basic bir tişört veya bizim basic'imizle çok güzel bir şekilde birleşir. Tam giy çık, hiçbir derdi olmayan, yapışmayan, dokusu terletmeyen çok çok iyi parçalar. Feminen bir tip bir kadınım. O zaman da yaz akşamlarında bayılarak giyeceğinizi düşündüğüm iki yanı drapeli bu birazcık degaje duran çok güzel ipli. İplerini ayarlayarak hem kol altı dekoltesini ayarlayabilirsiniz hem göğüs dekoltesini ayarlayabilirsiniz. O yüzden çok alternatifli, vücut seçmeyen bir parça. Bu drapeler de aslında göbek görüntüsünü çok güzel bir şekilde yok ediyor. O yüzden de bunlara şans verebilirsiniz. Videoda görmediğiniz bir parça sanırım. Çok güzel bir tül, şifon, puantiyeli kaftan. İster bikini üstlerine, mayo üstlerine giyebilirsiniz. İsterseniz böyle şehirde içine siyah bir jean short ve bir basic tişörtle çok güzel olur. Siyah jean bir pantolonla. Böyle bahar ayları, sonbahar <laughs> ayları geldiğinde de altına deri pantolonla ben çok güzel bir kombin yapmıştım. Belki öyle bir şey yapabilirsiniz. Deri bir pantolon üstüne bir crop top üzerine de bu inanılmaz iyi duruyor. Çok sattıklarımızdan fonksiyonel etek. Bunun da videosu hesabımızda var. Reels'ların arasında bakabilirsiniz. Yeni versiyonunu yükledim. Hem elbise hem Etek olarak kullanabileceğiniz böyle bavula at ve unut parçalardan bir diğeri. Gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Böyle istediğiniz gibi dekolteli, dekoltesiz bağlayabilirsiniz. Şehir hayatında etek olarak kullanabilirsiniz. Plajlarda pareo olarak kullanabilirsiniz. Veya yaz akşamlarında bunu çok güzel dekolteli bir elbise olarak. Her kadının gardırobunda olması gereken pamuk, rahat şort. Açıkçası üstünüzden çıkaramayacağınızı düşündüğüm parçalardan bir tanesi. Çok seveceksiniz. Kendime 2-3 tane yaptım ve <laughs> ayırdım. Sizlere de öyle tavsiye ederim açıkçası. Çok kıllı, yine ütü istemeyen parçalardan bir tanesi. En, en sevdiğim parçalardan bir diğeri de bu siyah müslin palazzo. Çok iyi bir parça. İster şık bir yere götürün. Beline bir kemer bağlayın, lastik görüntüsü gitsin. O zaman şık bir yere gider. Bu şekilde belki üstüne bu altın kemerden bağlayarak biraz daha böyle casual, sokak stili halde getirebilirsiniz. Üstüne crop toplarımızla giyebilirsiniz. Bu askılı crop topumuzla kombinleyebilirsiniz. Üzerine bir gömlek giyebilirsiniz. İster şık bir yere götürün, ister plaja götürün. Her yere sizinle gelir. Hiç de üzmez. Mayo bikini üstüne giyin. Efil efil dolaşın. Hiç sıcaklatmayacak. Çünkü müslin, tekrar üstü üstüne basıyorum. Bu tip yazın pantolon seçmekte zorlanıyorsanız kesinlikle müslini bir deneyin, bir şans verin. Ben takım halinde giymek isterim. İşte o zaman vazgeçilmezlerden bir tanesi. Kimonosuyla birlikte kombinleyebilirsiniz. Gerçekten çok çok iyi duruyor ikisi birlikte. Yani böyle girdiğiniz her yerde dikkatleri sizi üstünüze çekecektir. Emin olabilirsiniz ve bu kadar casual ve rahat olarak bu dikkati çekebilirsiniz. Tensel kumaş çok güzel bir gömlek. Uçuş uçuş, incecik. Böyle her şeyin üstüne giy çıklardan biri. İster jeanlerinizle kombinleyin, ister içine sokarak deri bir etekle kombinleyin ki onu da yaptım, onu da görebilirsiniz. Her sezon vazgeçilmeziniz olacak bir parça. Şortların üzerine, içerisine basic bir crop top veya tişörtle mutlaka birleştirin.